That way.
Yeah.
Big Dyke, go get it on Macy Gray.
Yeah.
Raindrops, drop top, Smoking on cooking the hot box.
Drop top. Cookie.
Fucking on your bitch, you thought, thought, thought.
Selam gençler, kaldığımız yerden Mobile Legends'ta sıralama kasmaya devam ediyoruz. Ee, hatırlarsanız bir challenge'ımız vardı. Mobil LoL gelene kadar Mobile Legends'ta hangi sıralıya kadar yükselebilecektik? Şu an Büyük Usta dörtteyim. En son oynadığımda, video attığımda ustaydım. Seri dokuz bir dokuz seri yaptım. Hani güzel e, bir puan kastım, güzel bir rank atladım ama son iki maçtır gerçekten kötü takımlar geliyor. Solo oynamanın zararlarını fazlasıyla görüyorum. Şu an takımımızda X-Borg, Layla, Helcurt ve Bruno var. Tank oynayacağım. Kimse tank almadı. Mecbur bana kaldı. Ee, karşı tarafta Mia, Argus, Odette, Lapu Lapu, Farsa var. Hani karşı takımın da aslında eşleşmesi çok iyi değil. Bizim en azından tank avantajımız var. Ee, tabii Lapu Lapu, Argus hani birazcık daha defansif oynarlarsa, defansif item çıkarlarsa tank görevi de görebilirler. Tam olarak hani bu konuyu bilemeyiz ama bizde en azından A D C'nin bir yerine bir büyücü alınabilirdi ya. Büyücümüz, büyücü ihtiyacımız var yani şu an. Umarım beğeneceğiniz bir video olur.
Welcome to Mobile Legends!
Umarım güzel bir maç çıkartabilirim gençler.
Five seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them! All troops deployed!
Aşağıdan A D C ile gideceğim. Ne yapacağım? En azından Layla'yı kastıralım. Koridor ittirecek herhalde. Red kesse Red'e de yardım ederdim ama şimdi iki tane A D C X de Red'de kavga edecekler başında kesin. Hiç gerek yok. Biz dümdüz koridorumuzu ittirelim. Bakalım. Umarım güzel bir maç olur. Ben biraz agresif oynamayı düşünüyorum. Güzel. Güzel hasar verdik en azından. Güzel hasar verdik.
Destruction is the start of my role.
Güzel. Hiçbir sıkıntı yok. Baskın itemi çıkmayacağım. İnfazla oynayacağım. Sadece amblemlerimi e, tank çıktım.
Blood!
E, olabildiğince agresif oynamaya çalışacağım. First Blood'ı vermesek iyiydi yalnız.
I shall be the end of you.
Gerçekten. Abi bu ping neyin nesi ya? Şu oyun şu ping problemlerini ne zaman düzeltecek ya?
By accident or by design, there is no difference.
Gerçekten sıkıcı bir durum ya.
May my rule add some fun to this boring world.
Layla gelsem var ya keserdik onu ya. Hadi bu minyonu kestin artık, on bin altının oldu ya.
I am an immortal.
Gel gel minyona gel gel. Şunlardan birini yakalayabilir miyim? Yok, kaçıyor hepsi.
I shall be the end of you.
Hepsi kaçıyor yani, durumun farkındalar. Serdar Torlak Khufra oynuyor çünkü.
I am an immortal.
Ya şu Argus'un ultisini açmadan bir kere kessek iyiydi onu ya. Gel gel.
Request backup.
No one can stop me.
You have slain an enemy.
İşte bundan bahsediyorum. Yengeci de yedirmem size. Anladın mı?
By accident or by design, there is no difference.
Hani keseceğim dedim kestim abi. Benim gibi sözünüzün eri olun. Çık kanka çık.
Initiate retreat.
Çık kanka çık çık. Lan Farsa geliyor çık.
Initiate retreat. An ally has been slain.
Allah senin belanı versin be kuş gibi. Kuş gibi senin var ya.
I shall be the end of you.
An enemy has been slain.
Koçum ben bu oyunu oynuyorum ya.
Turtle resurrecting soon.
Onu açmam bir şey ifade etmeyecek.
Or by design, there is no difference.
Onu açmam bir şey ifade etmeyecek. Abi kaçırma. İnfaz gel.
Your team destroyed a turret.
I am an immortal.
Abi yok böyle bir şey ya. Yok böyle bir şey ya. İkisini de nasıl kaçırdım ya? Yalnız hakkını verin ha. Güzel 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 oynadım ya.
May my role add some fun to this boring world.
Abi ben neden iki kere güzel güzel dedim? Toplarım ben canımı ya. Benim adam şey getirmiş bak.
Ally has been slain.
<laughs> Abi ya.
I am an immortal.
Abi mide kim bakacak? Helcurt mı?
Request backup.
Salın onu biraz geri çekin de sıkıştıralım.
By accident or by design, there is no difference.
Geri çek birader biraz geri çek.
Let's see.
You have slain an enemy.
Abi ne oldu burası?
You have been slain.
Aldık onu ama ne oldu burası birden? Geri geri.
Initiate retreat.
Hadi Helcurt hadi. Lan Allah seni ne yapmasın be. Lan Mia'ya bari dön.
Double kill.
Ha? Şey biriktirdi orada ya. Üst ne durumda? Üst ne durumda?
I am an immortal.
Üstte de X-Borg'la. Ne Kadir malsın mı? Ne kadar malsın ya. Abi okumasını unutmuşuz ya. Ne Kadir malsın diye okudum ya. Var mı böyle bir şey ya? Lapı lapıl da tehlikeli hero ha.
An ally has slain the turtle. Request backup.
May my role add some fun to this boring world.
Yapıştım kardeşim sana. Bırak kanka, sal kanka.
Initiate retreat.
I am an immortal.
An ally has been slain.
Kankam salacaksın onu işte. Hani orada kaçacaksın yani.
Initiate retreat.
O adam ultiyi açmış. Hani boşuna direnmenin bir anlamı yok.
I shall be the end of you.
Geri zekalı, geri zekalı. Gel, gel az sokul da bir içinden geçeyim bir gel.
Destruction
Gel az sokul da bir içinden geçeyim gel.
of my role.
Yoklar, gitmişler.
By accident or by design, there is no difference.
Gitmeselerdi var ya ikisini de alırdım ben onların. İnfazım da geldiydi. Sal kanka.
Destruction
Kule altı girecek kadar canım yok kanka ya.
Team destroyed a turret. An enemy has been slain.
Onun ultisi dönmüş müdür ki? Dönmemiş. Dönmemiş ultisi kaçıyor.
Ally has been slain.
Kanka dönmemiş ultisi kaçıyordu ya. Bizim ne oluyor yukarıda ya? Burada A D C kasacağız diye uğraşıyoruz. A D C'yi kastıracağız diye uğraşıyoruz. Yukarısı birbirine giriyor ha.
by accident or by design, there is no difference.
Ultisi gelmiş herhalde. Canı dolmadan geldiğine göre, base dönmediğine göre ultisi var aga. Lan bu Argus ilk çıktığında neydi ha?
Destruction is the start of my role.
Argus ilk çıktığında ya oynadıysanız gençler yorumlara yazın mutlaka. Bence ilk çıktığında yani oyunun en tilt hero'suydu yani.
Turtle resurrecting soon.
I shall be the end of you.
Abime bir destek atalım. Abime bir destek atalım.
Our turret has been destroyed.
Destruction is the of my role.
Ultisini aldım, güzel. Abi gel gel.
An enemy has been slain.
Abi gel işte, ben aldırırım onu sana ya. Gelse var ya abi en azından.
Your team destroyed a turret.
Neyse gençler, Khufra Gangsta.
Shut down.
Bu Khufra oynanışına bir beğeni hak ediyorum bence.
Killing spree.
Hani fazlasıyla bir beğeniyi hak ediyorum bence.
Our turret is under attack.
Gençler bu arada abone sayımız bin üç yüzü geçti. Gerçekten hepinize çok teşekkür ederim. bin dört yüze doğru yaklaşıyoruz.
Let's see what's beneath these bandages.
Yani e, umarım daha iyisini başarırız hep beraber. Bu aradan açıklama kısmına Discord kanalının linkini bırakacağım mutlaka. Discord kanalına gelmeyi unutmayın.
No one can stop me.
Kulaklığımın şarjı bitiyor, sinyal veriyor bana. Kankam, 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 kankam.
By accident or by design, there is no difference.
Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun sen? Bas geri, bas geri, bas geri. Bu abi bizi, bizi var ya içimizden geçecek.
Destruction is the start of my role.
Shut down.
Abi.
An enemy has been slain. An Ally has been slain.
Kaç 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 kaç. Abi buradan çıkarsam var ya.
I am
Zor zor zor.
Ally has been slain.
Lan ne yapıyorum ben, Allah kahretmesin ya. Lan ne yapıyorum ben ya? Ne demiş o?
Our turret has been destroyed.
Ne takım ama.
Our turret is under attack.
Yani bence de ne takım aga. Yani ben tank olarak bu kadar zorluk çekiyorsam şu Layla'ya bak.
Our turret has been destroyed.
Alma dedik oyunun başında o kadar anasını satayım ya. Alma dedik yani oyunun başında.
Our turret is under attack.
Hayır, Farsa'ya kule ittirtiyoruz yani. Var mı böyle bir şey ya? Farsa kule itiyor yani.
The enemy has slain the turtle.
İnsanı var ya kanser etmeye birebirler yani ya. Ya bence yeneriz bunları ama hani A D C'mizin biri sattı maçı maçı verdi yani.
is the start of my role.
Sıkıntı orada.
Initiate retreat.
By accident or by design, there is no difference.
Enemy killing spree. Enemy double.
Abi arada ben kalıyorum anasını satayım. Bak birisi ikisi yanda, birisi solda, birisi de üfledim mi gidiyor zaten.
Your team destroyed a turret.
Yani abi geldi küfür etme ya. Geldi küfür etme yani ya.
Request backup.
Neyse iyi koridor açtılar oradan da yakaladılar mı onu? Yok, döndü.
Request backup.
Bunu yakaladılar ama. Oo ne vuruyor la? Hadi la.
Enemy killing.
Çok şanssız adamsın be. Üzdün, yemin ediyorum üzdün ya. Çok şanssız adamsın ha.
Destruction is the start of my role.
Gerçekten güzel hasar çıkarttılardı yani.
An ally has been. You have slain an enemy.
Duvara. Abi gelmesi lazım işte oradan bak yani.
Our turret is under attack.
By accident or by design, there is no difference.
Xbox takip etmiyor yani. O, olayı takip etmiyor anasını satayım. Argus'un ultisi var yine. Yine güvendiğine göre, adamların <laughs> üzerine koştuğuna göre ultisi var yani yine. Alalım mı sana mavi delikanlı?
May my role have some fun to this boring world.
Gel. Gel. Ya şunları şöyle bir tur bir tokatlasak var ya on numara olacak da ben biraz Bruno'yu koruyayım ya.
Launch attack!
Bruno iyi iş yapacak gibi duruyor. Ama şu ibnenin ultisi var ya.
Lord resurrecting soon.
Bu yoksa gelmez böyle.
Shall be the end of you.
Çekil çekil.
Initiate retreat. Has been slain.
Çekil çekil.
Enemy unstoppable.
Shut down. Enemy rampage.
Abi hadi artık gözünü seveyim ya. Helcurt ne yapıyorsun sen ya?
Slain.
Abi takım olarak bunlar kafayı yemiş ya. Şunları var ya bir tur kessek burada içinden geçeceğiz hepsini ya. Layla iyi gitti, iyi gizledi kendini. Layla'm dikkat et yalnız, gelecekler gelecekler. Kaç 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 kaç.
Initiate retreat.
Topuk abicim topuk.
Our turret turret has been destroyed. Request backup. Initiate retreat.
Let's see what's beneath these bandages.
Hayır Layla sonradan toparlayacak, bir de penta atacak var ya. Evet kulaklığım yine bir kere daha sinyal verdi. Serdar artık beni şarja tak diyor. Kanka kanka çok güzel. Geri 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 geri.
An ally has been slain.
By accident or by design, there is no
Kankam ne yapıyorsun ya? Kankam ne yapıyorsun?
You have slain an enemy.
difference.
An ally has been slain.
Kankam hadi. Yine abi Bruno öyle öyle bir hal oldun ya.
Let's see what's beneath these bandages.
Öyle öyle bir hal oldun yani. Hani ben öleyim önemli değil. Ama aldın kaç işte aga.
Is not
Hani aldın kaç toz ol yani. Geliyorlar geliyorlar Xbox. Abi kulelerde eşitiz. Aa, ama artık değiliz.
Our inhibitor turret is under attack.
Mid'i aldılar çünkü. Layla'm Layla Layla.
Killing spree.
Abi kanser olacağım ya.
Enemy dominating.
Ya biz bu maçı çok rahat alırız var ya. Vallahi cidden çok rahat alırız aslında ama.
I shall be the end of you.
Hayır bana tank kaldı yine ya. Tank kalmasa iyi yani ya. Tank kalıyor. Hani tankla da bir şey yapamıyorsun ki ya.
Our inhibitor turret is under attack.
Lan A D C'yi korumaya çalışıyorsun. A D C zaten ayağa kaysa düşse ölüyor anasını satayım.
Request backup.
Let's see what's beneath these bandages.
An enemy has been slain. Shut down.
Bende nasıl kaldı lan?
Destruction is the
İnfaz da atmadım.
Slain. An ally has been
start of my road.
Güzel temizledik. Aşağıya dönmemiz lazım. Sen dikkat et Layla, sana gelebilir. Layla'ya gelebilir. Lord alsak ki dedim, geldi zaten anasını satayım. Geri geri geri.
Initiate ally has been slain.
No one can stop me.
Request backup.
Abi bana gelin gözünü seveyim ya. Gelecekler, size gelecekler. Üst koridor. Şimdi bağıracağım yani, öyle şey oldum ki dalga dalga dalga. Hani kafayı sıyıracağım yani şimdi.
An enemy has been slain. Enemy rampage.
Abi güzel sıçrattı ya. Güzel sıç.
Enemy double kill.
Ya gelsenize gözünüzü seveyim ya. Gözünüzü seveyim ya. Abi bir Allah'ın kulu geleyim de şey yapayım demiyor ya. Hani karşı taraf bizim Helcurt kasmış. Hani hala bence Helcurt bizim tam olarak oynamayı bilmiyor. Çünkü hani böyle kasmış bir Helcurt'ın döktürmesi lazım bunları.
Enemy has been slain.
Yani özellikle çok kırılgan hero'lar var karşı tarafta. Adamlar bize on skor farkı atmış ya. Bas geri bas geri.
An ally has been slain. The enemy has slain Lord. Enemy godlike.
Al. Lord'u da aldılar. Yok aga yani yok.
I am an immortal.
Gerçekten yok ya. Yani gerçekten yok yani ya. Aldı mavimizi de aldı.
May my role add some fun to this boring world.
Hani adamlar bize şuna bak ya, on iki tane skor farkı atmış ya. Böyle bir şey yok ya. Hani çok basit bir maç bir de biliyor musun?
Our turret is under attack.
Gerçekten basit yani ya.
I shall be the end of you.
Şunların oynayışa bakın. Şu X-Borg'a bakın ya. Hayır bu kadar bilmiyorsun oynamasını, neden alıyorsun kardeşim ya?
Request backup.
Hani şu maçta reportlayacağım tek adam X-Borg yani Layla da değil.
Enemy has been slain. Shut down.
Çok güzel.
Our inhibitor turret is under attack.
May my role add some fun to this boring world.
Our turret has been destroyed. Our turret is under attack. Has been slain. An enemy has been slain.
Kanka bir sal kanka.
Initiate retreat has been slain.
Abi nasıl ölebiliyorsun ya? <laughs> Abi Bruno çıldırtma beni ya. Abi bir de gider bana söver o biliyor musun? Cidden söver yani bir de bana.
Our turret is under attack. Our turret has been destroyed.
No one can stop me.
Abi öyle boş şeyler ölüyor ki yani ya.
I am an immortal.
<laughs> Hayır.
Our inhibitor turret is under attack.
Adamlar A F K kalın diyor harbiden ha.
May my role add some fun to this boring world.
An ally has been slain. Our inhibitor turret is under attack. An enemy.
Let's see what's beneath these bandages.
Evet teşekkürler Bruno. Tank olarak kuleyi benim almam gerek. Hadi gideyim de kule alayım bari. Hani koruyorum arkandan geziyorum. Ulan ayağın takılıyor ölüyorsun be.
Shall be the end of you.
Nike bak saplantılı manyak. Ben şiddete meyilliyim diye TikTok mu çekiyorsun?
An ally has been slain.
Saplantılı manyak diye nick mi olur?
Destruction is the start of my role.
Hani çıldırdım yani ya.
Geri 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 ne yapıyorsun? Geri geri. Geri. Geri abicim geri. Şimdi adamlar bir gelecek orada bizi bir temizleyecek.
By accident or by design, there is no difference.
Abi Helcurt geri gel. Bruno harbi problemsin. Farz.
I am an immortal.
An ally has been slain.
Abi yazacağım artık yani. Hani bir şey yazmayacağım. Sadece bunu yazacağım.
Destruction is the start of my role.
Hani sadece bunu yazacağım. Artık elimde değil, yazmam gerekiyor. Hani neden böyle bir şey yapıyor? A D C en ihtiyacımız olduğu zamanlarda hani en kasmış A D C'miz olarak.
May my rule add some fun to this boring world.
Pusuyorlar şurada, pusuyorlar. <laughs> Hani bebeğim diyor bir de. Abi çıldıracağım ya, bebeğim diyor.
No one can stop me.
Kafayı yemek üzereyim ya. Kafayı yemek üzereyim ya.
An ally has been slain. An enemy has been slain.
Gel abi, tanklayacağım abi.
Lord, Our inhibitor turret is under attack. You have been slain.
Abi yanlışlıkla bastım.
Turret has
Cinnet geçireceğim şimdi. Yemin ediyorum yanlışlıkla bastım ya. Kanser olacağım ya. Bu maçı almamız lazım ya. Yani bu maçı almamız lazım gerçekten ya. Hadi hadi.
Enemy has been slain. Enemy has
Çekil şimdi, minyonlar öldürür, süper minyon onlar. Hayır, karşının Mia'sı da kasmış aga. Bir, bir lord da bizim alma ihtimalimiz var mı? Ne diyorsunuz? Bir lord da biz alabilir miyiz? İki tane A D C'miz var. İki tane A D C ile bir lord alamıyoruz aga. Var mı böyle bir şey ya?
Initiate
Almayın almayın geldiler. Almayın geldiler.
Initiate
Geri zekalı sürüsü. Geri zekalı sürüsü.
The start of my role.
Abi sinirlendim artık ama gerçekten. Hani orada yeri ve zamanı mı yani ya?
Slain. Shut down. Double kill.
Amına. Küfür yok. Küfür yok, sinirlenme. Hay kuşuna dediğim ya.
I shall be the end of you.
Abi böyle de kuş olmaz ya. Her fırsatta kuşa dönüşüp gidiyor ya. yirmi dakika oldu maç aga, bit artık be. Bu kadar da uzatılmaz ya. Layla report. Herkesi report anasını satayım. Cümle alem report. on bir kere ölmek nedir be? on bir kere ölmek nedir ya?
Is the start of my role.
Abi kesin şunu da kurtulalım artık ya.
Ally has been slain. You have slain an enemy.
Abi kes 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 artık, kes hadi.
An ally has slain Lord.
Geri bas geri. Abi sana yemin ediyorum var ya. Bence mükemmel oynadım ya. Gözünüzü seveyim, gerçekten güzel oynamadım mı tank ya? Main'im tank bile değil ya. Lütfen hani yorumlara yazın. Bence gerçekten çabaladım yani şu an ya. Abi adamlar on bir kere on iki kere ölmüş. Şuna bak, on kere biri on bir kere biri on kere diğeri ölmüş ya. Bu kadar da ölünmez yani ya. Birimiz şuradan saldırsın, birimiz buradan git. Zaten erittiler bile orada.
Initiate retreat.
I am an immortal.
Onlar da var ya, şey olmayacak, Argus olmayacak.
Enemy has been slain.
Çok rahat temizleriz.
Initiate retreat.
I shall be the end of you.
Your team destroyed a turret.
Onlara gitti lan o.
Ally has been slain. Initiate retreat.
Geri geri.
An
May my role
İdiot tim mi?
enemy has been slain.
Sensin idiot anasını satayım.
to this boring world.
Ne yapıyorsun Bruno, ne yapıyorsun? Adam dünyanın hasarını yedi oradaki canavarı almak için ya.
Your team destroyed a turret.
Abi güzel dayanıyoruz. Bizim bu maç bize bizim ya. Biz hak ettik bu maçı ya. Keşke şu an facecam açık olsaydı da halimi görseydiniz yani ya. Harabım harap.
I am an immortal.
Launch attack.
Kanka kanka kanka.
Destruction is the start of my role.
Your team destroyed a turret.
Gelirler mi ki buraya ya? Gelmeleri lazım ama.
I am an immortal.
Ya adamların tüm kulelerini açtık neredeyse ya. Yok, yemediler, gelen yok.
No one can stop me.
Tüm kulelerini açtık ya.
Initiate retreat.
Bir tane kuleleri kaldı ya. Onda bizim de aynı bir kulemiz var. Ya bu maç kıran kıran abi. Şöyle bir sağlam bir beşli T F kaybettik mi bitiyor aslında iş.
Initiate retreat.
Geri geri geri.
Initiate retreat.
Geri geri geri. Geri.
Killing spree. Shut down.
Gel abi gel abi gel abi.
You have slain an enemy.
Gel abi.
Double kill.
Çok mükemmel işte bu ya. İstediğim bu ya.
Initiate retreat.
İstediğim bu ya.
By accident or by design, there is no difference.
Gir abi şuradan. Vur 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 şuna, başka türlü bitmeyecek bu maç.
I shall be the end of you.
Tanklıyorum, vur vur.
Oh be! Abi sonunda ya. Ben bu maçı kesin atarım abi ya. Abi bittim, yoruldum yani ya. Böyle bir şey yok ya. Gerçekten böyle bir şey yok. yirmi beş dakika sürdü ya. Hani kaç dakika sürdü maç ya. Şuna bak ya. Bir yıldız alacağız diye çektiğimiz çileye bak ya. Bence gayet güzel oynadım ya. yedi nokta bir güzel. Hani şuna bak, adama bak, on iki kere ölmüş, on kere ölmüş, on kere ölmüş yani. on iki K kasmışım ben yani ya. Şuna bak, aldığım hasara bak. Helcurt yani aldığım hasar yüzde otuz yedi hasar almışım yani ya. Neyse gençler, iyi kötü maçı bitirdik. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Uzun bir video oldu biliyorum, kusura bakmayın. Umarım beğenirsiniz. Bir başka Mobile Legends videosunda görüşmek üzere. Beğenip abone olmayı unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın.